Gerekli teminat, bir pozisyon açabilmeniz için aracı kurumunuzun sizden istediği para miktarıdır. Çoğunlukla yüzdeyle ifade edilir. Örneğin 1'e 100 kaldıraç oranı için gerekli teminat %1'dir. Yani 100 bin dolarlık işlem yapabilmek için 1000 dolar teminat yatırmanız gerekir. Bu durumda aracı kurumunuzdan 99 bin dolar borç almış olursunuz. İngiliz poundu Amerikan doları paritesinde 100 bin birim işlem yapalım. Bu işlem için gerekli teminatı parite için aracı kurumun verdiği kotasyona ve kaldıraç oranına göre hesaplayalım. Öte yandan aracı kurumunuz gerekli teminatı bu şekilde belirlemiyor olabilir. Bazı aracı kurumlar her parite ve kotasyon için ayrı hesaplama yaparken bazıları tüm pariteler için aynı değeri kullanmaktadır. Gerekli teminat bloke edildiğinde bu paraya kullanılan teminat denir. Bu para sizin olmakla birlikte açık pozisyonunuzu kapatana kadar kullanamazsınız. Kullanılan teminatı aracı kurumunuzda bırakmış olduğunuz bir depozito gibi düşünebilirsiniz. Pozisyon açıldığında bloke edilir. Pozisyon kapatıldığında yeniden serbest bırakılır. Yatırımlarınızda meydana gelebilecek zararları karşılamak için hesabınızda kalması gereken tutara kullanılabilir teminat ya da serbest teminat denir. Hesabımızda 10.000 dolar olduğunu düşünelim. Amerikan doları Japon yeni paritesinde 1'e 100 kaldıraç oranıyla işlem yapıyor olalım. Bu durumda 100.000 dolarlık işlem için gerekli teminat 1000 dolardır. Pozisyonumuz açıldığında hesabımızdaki paranın 1000 doları bloke edilir. Kullanılabilir teminat hesabımızın varlık değerinden kullanılan teminatın çıkarılmasıyla elde edilir. Hesabımızın varlık değeri 10.600 dolara yükselmiş olsun. Yani açık pozisyonumuz 600 dolar kârdadır. Kullanılabilir teminatımızsa 9.600 dolar demektir. Kullanılabilir teminat değeri sıfıra düştüğünde açık olan pozisyonların bir kısmı ya da tamamı o anki piyasa fiyatından aracı kurumunuz tarafından kapatılır. Bu duruma teminat çağrısı, İngilizce margin call denir. Bir başka deyişle hesabınızın net varlığı kullanılan teminatınızın altına düştüğü anda teminat çağrısı oluşur. Bu uygulama yatırımcının hesabının eksi değerlere geçmemesi için bir önlemdir.